Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kitabın bir sayfasını amuda kalkarak okuyacağım. Amuda kalkarak okuduğum için biraz kötü okuyabilirim. Dün de söylediğim gibi her gün 2 sayfa okuyacağım. Hadi başlayalım isterseniz. Biliyor musunuz, Tombiş'le ikimiz biraz fazla iştahlıyız. Peki fazla kalorilerden kurtulmak için ne yapıyoruz dersiniz? Bizim okulda süt katlarda abla ve ağabeylerin sınıfları var. Eskiden sorumlu olmadıkça merdivenlerden inip çıkamazdım. Şimdi her teneffüste inip çıkıyorum. Bir günde tam 6 kez inip çıktığımı hesapladım. Evet arkadaşlar. Resmini de göstermek istiyorum sizlere. Hemen arkasını açalım. Arkasını da akıyorum. Tekrar koyalım. Öğlen yemeği için annem kebapli sandviç ekmeği kullanarak bana çok lezzetli sandviçler hazırlamaya başladı. Bazen annemle beraber mutfağa girip taze meyveli kek de yapıyoruz. Fırından çıkardığımız mis kokulu kekleri akşamdan beslenme çantama koyuyoruz. Arkadaşlar bir sayfa bitti. Bu şekilde. Bir günlük bu kadar. Bay bay.